Sürecin hızı da ilginç ama.
Evet, o yirmi dört saat meselesi.
Sadece o değil, genel olarak hızlılar galiba. Genişlik, yükseklik, adet bilgisi verince hemen fiyat teklifi alabiliyor musunuz?
Ne kadar sürede mesela?
Hatta şey diyorlar, WhatsApp'tan modelin fotoğrafını, boyutunu, adedini yollayın, on beş dakikada özel teklif hazırlayalım.
on beş dakika mı? İnanılmaz.
Evet, çok iddialı. Ve tabii dediğin gibi en acil işler yirmi dört saatte teslim. Bu gerçekten hani son dakika çıkan fuar ihtiyacı olur.
Ya da acil bir tebligat, resmi bir evrak.
Aynen öyle. Beklenmedik durumlar için. Demek ki matbu evraklar hala kritik olabiliyor. Dijital çağda bile fiziksel olanın aciliyeti ve etkisi var.
Doğru söylüyorsun. O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Bu kaynaklar bize gösteriyor ki özel zarf ve benzeri baskı işleri aslında bayağı detaylı bir alan.
Hı hı.
Yani kişiselleştirme çok ön planda, kırba zarf gibi, farklı ciltleme teknikleri gibi özel uzmanlıklar gerektiriyor.
Evet, teknik bilgi şart.
Maliyet, özellikle renk seçimine çok bağlı, müşteri kitlesi çok geniş ve çeşitli ve tabii hız, inanılmaz bir hız faktörü var işin içinde.
Kesinlikle.
Peki tüm bunlar sizin için ne ifade ediyor? Bu tabloya bakınca ne görüyoruz?
Bence bu durum artık böyle standart, herkese uyan tek tip çözümlerin biraz geride kaldığını gösteriyor. Onun yerine belirli bir ihtiyaca, bir mesaja, bir kurumsal kimliğe tam oturan, aynen terzi işi, fiziksel iletişim materyallerinin değeri artıyor.
Terzi işi gibi yani.
Hem de çok hızlı üretilebilen materyallerin. Verimlilikle kişiselleşme birleşiyor burada.
Yani o zarf sadece bir kağıt parçası değil, bir temsil aslında.
Tam olarak öyle. Kurumun veya mesajın fiziksel bir uzantısı, somutlaşmış hali diyebiliriz.
Çok güzel özetledin. Son olarak dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım o zaman.
Olur tabii.
Kaynaklarda zarf ve katalogdan bahsettik. Peki gelecekte sizin faaliyet gösterdiğiniz alanda başka ne tür basılı materyallerin bu kadar hızlı ve bu kadar kişiye özel üretilebilmesi kritik bir fark yaratabilir?
Evet, ilginç bir soru.
Ve böyle bir imkan olsa bu durum sizin mevcut iletişim şekillerinizi veya iş akışlarınızı nasıl değiştirebilirdi, nasıl dönüştürebilirdi? Bunu bir düşünmek lazım belki.